Merhaba, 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 merhaba. Dünya Gönüllüler Günü için LÖSEV'in düzenlediği bir etkinliğe gidiyoruz arkadaşlar. LÖSEV'in e, bünyesinde gönüllülerin yeri gerçekten çok ayrı ve çok önemli. Hepimiz zaten aile gibi olduk bir süre sonra gerçekten. Bu şekilde sosyal medyada, etrafta LÖSEV'i duyurmak biraz gönüllülere kalıyor. Ay çok ses var. Yani şimdi bu konu hakkında çok fazla konuşup sizi sıkmak istemiyorum. Etkinliğe gideceğim bugün. Ben de uzun süredir LÖSEV gönüllüsüyüm. Benim için çok heyecanlı bir deneyim. Aşağıya da LÖSEV gönüllülük formunu bırakacağım. Yani her gönüllü bir şeydir sonuçta. Belki siz de LÖSEV adına gönüllü olmak, LÖSEV adına bir şeyler yapmak istersiniz. Bugün de gönüllü arkadaşlarımdan LÖSEV'le ilgili fikirlerini bizimle paylaşmalarını isteyeceğim. Öyle gidiyorum. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ben ilk LÖSEV gönüllüsü olduğum zaman LÖSEV'le ilgili bilmediğim bir sürü şey olduğunu fark ettim. Yani mutlaka hepimizin bilmediği bir şeyler vardır ve bunların ne olduğunu bilmek beni LÖSEV gönüllüsü olmaya daha çok itti bu arada. Yani bunların hepsini bu videoda sizinle paylaşacağım diye umuyorum. Ama yine de bazı linkler bırakacağım videonun altına. Oradan okumanızı çok isterim. Hani nasıl gönüllü olunur, gönüllüler ne yapar? Yani bu içerikte bir video çekmek istiyorum aslında. Ne kadar size geçer bilmiyorum ama ben hiç etrafımda şey görmedim. Hani gönüllü olmak adlı bir video. Ve ben eminim ki aslında bir sürü genç bu tarz yerlerde, bu tarz vakıflarda, kuruluşlarda gönüllü olmak istiyor ama nereden başlayacağını hiç bilmediği için bir adım atmıyor. Yani ben aslında bu biraz böyle bir başlangıç rehberi olsun istiyorum size. Şimdi etkinliğin olduğu otele doğru gidiyorum. Görüşürüz. Ben anlatmaya devam etmek istiyorum. Şimdi hani hiç vaktim yok, çalışıyorum, okuyorum diyenler için LÖSEV gönüllülüğü gerçekten çok rahat ve çok konforlu bir şey. Çünkü zaten genelde hani yeni gönüllüler için tanışma toplantılarını cumartesi yapıyoruz, öğlen gibi. Bugün yine cumartesi, bugün işte böyle başka bir etkinliğimiz var. Ya da ilk sekiz Kasım Lösemi Çocuklar Haftası'nda yine cumartesi günü Beylikdüzü'nde Vadi, Vadi'ydi adı sanırsam, hatırlamıyorum. Beylikdüzü'nü tam bilmiyorum. Orada kutlamıştık. Sağa sola ya da videonun arkasına fotoğraflar bırakırım. İşte ben Pamuk Prenses oldum, Aleyna Malefiz oldu, İşte bilmiyorum Damla Palyaço oldu falan ve bütün gün çocuklarla oynadık. Dünyanın bence en güzel hissiydi. Ben çocuklarla zaman geçirmeyi çok sevdiğim için de olabilir. Yani bugün herkesten kısa kısa bir cümleyle aslında bunu özetlemesini isteyeceğim. Bakalım gönüllerimiz ne diyecekler. Şimdi geldim, bize böyle bir alan ayırmışlar. Şimdi gideceğim ve salona bakacağım. Geldiğimizde burada böyle resimler, müzisyenler, işte LÖSEV gönüllülerimiz falan var. Hem LÖSEV'in tanıtılacağı hem de e, gönüllülerin toplandığı. Aa, ben de buradayım. Salona geldik. Herkes yavaş yavaş içeri doğru giriyor şimdi. Bundan sonraki etkinliklerin de hepsini videoya alacağım. Bugün ben de biraz resmi olmuşum. Onu da size göstermek istedim.
Gelişmesine katkı sağlayan, yardımsever, özverili ve toplumsal dayanışma ruhunu en iyi şekilde temsil eden kişi.
Kulağınızı alır. Hadi gelin sarılalım. İyi ki varsın. Tüm kardeşlerimin adına çok teşekkür ederim.
Şimdi böyle LÖSEV'le ilgili küçük bir bilgi yarışması yapıyorlar.
E, yüz yüze yapılan gönüllü çalışma toplantıları hangi gün yapılmaktadır ve siz neden gelmemektesinizdir?
Size de küçük küçük kesitler paylaşacağım. Burcu Hanım e, gönüllülerle iletişim e, müdürümüz gibi.
A.
Şimdi ondan dinleyeceğiz.
Salı, B. Perşembe. Yetişen meyvemiz hangisidir? Man <laughs> Mandalina dönemindeyiz, hatırlatmak istiyorum. Nasıl? Avokado denince akla kim geliyor?
Burcu Hanım.
Ama şıkları, ama şıkları da okuyayım. A. Burcu Durgun, B. Emre Arslan, C. Hepsi, D. Hiçbiri.
El salla, el salla.
Bir problem
Böyle güzel şarkı söylemek adına bir aktivite yapıyoruz şu an.
Öyle mi? Ben kabul edeli çok oldu.
Müziğin iyileştirdiğine inandığımız için. Şimdi bu etkinliği biraz daha çekmek istiyorum sizinle. Şu an Kendi Yolumda şarkısını söylüyoruz.
Evet, şimdi burada ritim geliyor. Şimdi
Yavaş. Genelde bunları yaparken ah, ah falan diye sesler e, geliyor. E, gelirse normal yani. Onun için.
Şimdi program biraz ara verdi. Çay kahve molası. Şimdi buradaki insanlarla biraz konuşmaya gidiyorum. Burada girişte bizi karşılayan LÖSEV masası var. Bu bizim LÖSEV defterimiz. Her gönüllümüzün buna yazmasını mutlaka istiyoruz. Bir gün gelirseniz sizin de mutlaka yazmanızı isteriz. Konu yemek olunca tabii ben hemen saldım. Yine birbirinden güzel her şey.
Dünya Gönüllüler Günü için yapılan LÖSEV organizasyonunda biz de Meftans olarak buradaydık. Çok mutluyuz. İyi ki bu organizasyondayız ve hep beraber destek oluyoruz. Teşekkür ederiz.
Şimdi gönüllülerin söylediklerini dinliyoruz LÖSEV'le ilgili.
Hayat kazansın diye LÖSEV'de ben varım.
Biraz onları çekeceğim.
Annemin lösemiye yakalanmasıyla hastanede ilk lösemiyle tanıştım, öyleydi. Ee, daha sonrasında da yakınımızın çocuğuna ileriki dönemlerde e, lösemi tanısı konduğunda hastanede LÖSEV'le tanıştım. E, hemşirelerin sayesinde. Daha sonrasında da yaptıkları özveriyle e, işleri gördükten sonra ben de neden bu zincirin bir halkası olmayayım diye. O zaman İzmir'deydim. E, hemen gidip İzmir Alsancak'ta ofiste e, gönüllülük formunu doldurdum. O zamandan bu ana kadar, şu ana kadar birçok işler başardık.
Var. Biraz galiba yaşamak gerekiyor maalesef. Yani keşke yaşanmazsa ama biraz daha anlayabilmek için. Mesela ben tedavim sırasında kemoterapi alırken çocukların, minicik çocukları görüyordum ve aklım almıyordu. Yani hani ben kendim yaşım olarak hani belli bir yaştayım ve tamam hastalığı insan hiçbirimiz kabul etmiyoruz. Ama o minicik çocukları görünce de insanın aklı almıyor. Yani bu kadar küçük bir çocuk niye hasta olur ki diyorsun. Yani ve o anda her şey duruyor. Yani bu bütün mücadelen, bütün hevesin, ne bileyim moral bozukluğun falan.
Kaybetmek varsa ne çıkar? Aşkta yer yok hiç korkuya. Ve kirlendi dünya. Telli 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 şu telli turna. Aldatıldık, aldatıldık, dünya böyle değil. Ufalana ufalana kaç kuşak, sonunda çılgın sözlerle kandırdım. Sonunda güzel gözümü.
Çok uzaklardan dönerim, çağırırlar küçük adımı, Kara fakirden ben akarım. Çağırırlar küçük adımı, kara fakirden ben akarım. Adamım bu küçük işlere ben bakarım, yanarım. Benim adım Ebruli, yalanımı sevsinler. Benim adım Ebruli.
Teşekkür ediyorum. Sizlerle olmak, LÖSEV'de olmak çok büyük bir gurur. Aynı zamanda beni LÖSEV'le tanıştıran arkadaşım Şule Pulu ve Burcu'ya da çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki LÖSEV var.
Merhabalar. Biz aynı sitede oturan e, otuza yakın kadınız aslında. Biz şu anda on kişiyiz burada. Ama bir yirmi kişi daha bizim arkamızda var. Onlar gelemediler.
Hepimiz burada, çoğumuz emekliyiz. Kimimiz anneanne, kimimiz babaanne. Ve sürekli örüyoruz. Bazı arkadaşlarımız yollarda yolculuk yaparken örüyorlar. Hiç vazgeçmiyoruz. Hepsi LÖSEV için. LÖSEV'deki minik çocuklarımız için.
Ee, ben bir şey söylemek istiyorum. Tuğba Hanım on altı yıllık gönüllü. Benden çok daha eski ve deneyimli aslında. Ama on altı yıldır ödül alamamış.
Ee, benim bir on altı senedir konuş, şey, ödül alamadığım için ödül konuşmam vardı ama bulamadım galiba. Ee, on altı senedir evet gönüllüyüm. Ee, sizler diye bazılarınız yeni gönüllü. Bugün belki bu ödülü almamda e, en büyük payda yeni gönüllülerin bana kattığı enerji, onlarla birlikte daha enerjik oluyorum. Daha, daha da gönüllülük yapmaya çalışıyorum. Hepiniz iyi ki varsınız. Ee, bir teşekkür de tüm LÖSEV ailesine ve Burcu Hanım'a, Emre Bey'e teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bir gönüllüyü çalıştıran diyeyim tabiri caizse, çalıştıran onlar oluyor. Bizi onlar yönlendiriyor, onlar nazımızı çekiyor. Ara ara laf da söylüyorlar sağ olsunlar. Onun için herkese çok teşekkür ederim. Ee, iyi ki varsınız. LÖSEV gerçekten büyük bir aile. Bu aileye inanın. Ee, hepimiz bu ailede olmaktan gurur duyuyoruz. Mutluyuz. Teşekkür ederim.
Bu üçlü benim LÖSEV'de en çok vakit geçirdiğim üçlü. Tuğba abla, Aleyna. Aleyna benim LÖSEV'deki ilk arkadaşım hatta. Tuğba abla da bizim ekip liderimiz gibi <laughs> bize yön veren bir insan. Bir şey demek ister misiniz LÖSEV'le?
Jüri, jüri özel, jüri özel gönüllü.
Hemen bize LÖSEV'le ilgili bir iki cümle söyler misin? Niye gönüllü olmalıyız? LÖSEV nedir? Ne yapıyoruz?
Daha çok çocuklar gülsün diye gönüllü olun hepiniz.
Hemen LÖSEV'deki ilk arkadaşımdan da bir cümle.
Bu ortamı çok seviyorum ve böyle bir aileye katıldığım için çok mutluyum. Çocukların gülmesi beni daha çok güldürüyor. O yüzden onlarla birlikte gülmek çok güzel. Ve bu ortama katıldığım için çok mutluyum. Umarım siz de bu aileye bir gün gelirsiniz.
Bu yüzden LÖSEV.
E, kesinlikle.
O zaman aşağıdaki linkten üye formuna, gönüllülük formuna artık bir çak.
Evet.
Az önce sahnede dinlediğimiz billur sesli kızı yakaladım. Bize LÖSEV'le ilgili bir cümle, gel gel gel. LÖSEV'le ilgili neden gönüllü olmalıyız, ne yapmalıyız? LÖSEV'le ilgili bir cümle alabilir miyim ikinizden de?
Ee, bence bir çocuğun dedikleri gibi gülümsemesi için her zaman e, her şekilde umut olmaya devam etmek için çabalamalıyız. Çok kilitlendim şu an hani.
Sen sesin yeter sana. Bir şey söylemek ister misin?
Ee, ben daha bir hafta bile olmadı gönüllü olalı.
Evet, geçen toplantıda tanıştık sanki seninle. İki hafta mı ne oldu değil mi?
Evet, biz sizinle tanıştık.
Evet, hatırlıyorum. Yani sen zaten mükemmeldiniz. Bunu söylemiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Başka bir şey söylemiyorsanız ben gidiyorum.
Biz teşekkür ederiz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Merhaba, ismim Ece Kuray. Sev Levent Ofis'te çalışıyorum. İlk koordinatör yardımcısıyım. Ee, bugün burada Dünya Gönüllüler Günü'nü kutladık. Ee, gönüllülerimizle birlikte, kıymetli gönüllülerimizle birlikte. LÖSEV'de gönüllülük bambaşkadır çünkü. İnsanlar e, dişini tırnağını takar zaman zaman. E, işte yemez içmez, e, koşar gelir. Her ihtiyacımızda yanımızda olurlar. E, ben biraz önce konuşurken de onu söyledim. Gönüllülük birazcık daha böyle e, şeydir, e, daha esnek bir şeydir e, Türk toplumunda. Ama LÖSEV'de gönüllülük deyince akan sular durur. E, biz de gönüllülerimize bugün e, burada toplanarak teşekkür etmek istedik. İyi ki varlar.
Biz de çok teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Evet, şimdi Burcu Hanım'layız. Herkesle konuştuktan sonra en son Burcu Hanım'ı yakaladık.
Evet, montlayken beni yakaladı. Ne acı. Aslında böyle değildim. Ee, ben gönüllü iletişimleri yönetmeni Burcu Durgun. Levent Ofis'te çalışıyorum. Hepinizi bekliyorum. Yaşama el verin, gönüllü olun. Gelin LÖSEV'de beraber çalışalım.
Teşekkür ederiz. Evet, bu arada ben ilk gittiğim gün hani öyle şans eseri gitmiştim ve Burcu Hanım beni birden dedi ki evet sen gönüllü olman gerekiyormuş ve beni birden gönüllü yaptı. O yüzden çok teşekkür ediyorum. Konuştuğunuz için çok teşekkür ediyorum Burcu Hanım.
Ne demek efendim?
İlk bitti. Ben de bittim. Şimdi eve gidiyorum. Bugün çok güzel bir gündü bu arada. Yani herkesin hiçbir kar amacı gütmeden ortak bir şey için böyle toplanıp gerçekten gönülden çalışması durumu beni her gittiğimde, her bir şeyler gördüğümde çok etkiliyor. O yüzden bence herkesin de söylediği gibi yani ben de LÖSEV'deyim ve mutlaka sizi de LÖSEV'de görmek istiyorum. Emin olun herkes sizi LÖSEV'de görmek istiyor. Bugünkü yoğunluktan dolayı her şeyi tam çekemedim. Yani mutlaka eksiklerim vardır. Lütfen eğer eksik kalmış videoda kısımlar falan varsa Instagram'ım vesaire her şey yazılı YouTube kanalımda. Ulaştırın ve resmi bilmiyorum, aklım durdu. Ve merak ettiğiniz sorular için de yorumlarda, Instagram D M'inde her yerde sorabilirsiniz. Sizi seviyorum. Öpüyorum. İlk videomun bu kadar özel bir şey olması beni çok gururlandırıyor. Kendinize iyi bakın. Bay bay.